Bir akşam üç arkadaş, Emre, Selin ve Mert, yolda kaldılar. Arabaları bozulmuştu ve en yakın köyün terk edilmiş olduğunu fark ettiler. Gece karanlığı çökünce köye doğru yürümeye karar verdiler. Köy sessiz ve ürkütücüydü. Evler yıkık dökük, kapılar rüzgarda gıcırdıyordu. Bir evin içine girdiklerinde odanın köşesinden bir çocuk sesi duyuldu. "Yardım edin." Korkuyla ilerlediler ama içeride kimse yoktu. Birden kapı çarparak kapandı ve odanın havası ağırlaştı. Selin'in telefonuna bir mesaj geldi. "Beni buldunuz mu?" Tam o anda odanın köşesindeki gölge belirdi. Yavaşça onlara doğru yaklaşıyordu. Mert kapıyı zorlamaya başladı ve sonunda açıldı. Dışarı fırladılar ama köyün yolları kaybolmuştu. Koşmaya başladılar ama her seferinde geri dönmek zorunda kaldılar. Selin bir çığlık atarak kayboldu. Emre ve Mert korkuyla kaçmaya çalışırken köyün karanlıkları onları yutmaya başladı. Ertesi gün köyde yalnızca rüzgarın sesi yankılanıyordu. Üç arkadaşın kaybolduğu haberi köyün lanetini bir kez daha hatırlatıyordu. Daha fazla hikaye için Yapay Zekalı kanalına abone olun ve yeni hikayeleri ilk siz dinlemek isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.